Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere W-coin ve ton station airdropları hakkında güncel gelişmelerden bahsedeceğim ve airdrop rehberi adı altında bir video hazırlamak istedim. Telegram kanalımda bir anket paylaştım ve bu ankette çoğunluk her ikisinin de tek videoda gelmesini istemiş. Şimdi çoğunluk daha çok W-coin istediği için W-coin ile başlayıp ikinci kısımda da Ton Station'ı anlatacağım ve bu videoyu bölümlerine ayıracağım. İnsanların vakti değerli. W-coin ile ilgilenmeyen var veya Ton Station'la ilgilenmeyenler var. Ona göre sizler de video kısmından bunlara ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bölümler yer alacaktır. W-coin ile başlayalım dostlarım. Daha öncesinde Vcoin'in resmi Telegram kanalında yapılan açıklama üzerinden sizlere bir takım bilgiler vermiştim. Bu bilgiler çok önemliydi. Neden? Staking yirmi Kasım'da sona eriyor. Yani stake işlemleri uygulama içerisinde vardı. Oynayan dostlarımız zaten biliyorlar. yirmi Kasım'da tamamıyla sona erecek. Bundan dolayı yirmi Kasım'a kadar maksimum üç günlük stake işlemleri yapabilirsiniz. yedi gün, on dört gün stake yapmayın. Yapanların muhtemelen geri gelecektir coinleri, W-coin'leri, sıkıntı olmayacaktır ama işimizi garantiye alabilmek adına her zaman tedbirli ilerlemekte fayda var. Bu yüzden şu andan itibaren yapacaksanız yirmi Kasım'a kadar üç günlük yapabilirsiniz. Bu videoyu yirmi Kasım tarihinden önce izliyorsanız, mesela on dokuz Kasım'da izlerseniz de stake yapmanıza gerek yok. Zaten bir gün sonra staking işlemleri sona eriyor. Öncelikle bunu bildirmek istiyorum. Bu adımdan sonra güçlendirmeler var. Bu yüzden henüz aktifken bu ekstra puanları kapın diyor. Yani Vcoin'de bu boost kısmı vardı ya, daha fazla tıklayarak kazanmanızı sağlayacak ekstra detaylar vardı. Bunlar diyor bitecek diyor. Ve son olarak diyor tapping sona erecek. Yani tıklayarak diyor Vcoin'de diyor artık kazanç elde edemeyeceksiniz diyor. Zaten muhtemelen çoğunuz uygulamaya girip defalarca tıklayıp buradan W-coin biriktirmiyordunuz. Görevleri yapıp ve bununla birlikte stake işlemlerini yapıyordunuz. O yüzden çok da büyük bir önemi yok bunun. Tabi oynamaya devam edenler tıklayarak da yirmi Kasım'dan sonra da bu devam edecekmiş. Aşamaları anlatıyorum sizlere. Madencilik aşamasının sonuna kadar olan tüm faaliyetleriniz yaklaşan airdrop için uygun olacaktır demiş. Bakın burası çok önemli. İyi dinleyelim. Çoğu dostumuz, kardeşimiz burada Vcoin'de W-Galaxy alalım mı diyorlar. Yani bu premium gibi bir şey arkadaşlar. Botlar içerisinde hani MemeFi'de premium vardı, Cats'te O G Pass vardı gibi gibi. Burada Vcoin'in de V Galaxy'si var. Bu da yaklaşık sıfır buçuk ton muydu, bir ton muydu yanlış hatırlamıyorsam, ben aldığım için bu değerlerde zaten onlar satın almaya kalktığında fiyatını göreceklerdir. Sayılır mı diyorlar çünkü anlık görüntü alındı.
Burada yapılan açıklamaya göre madencilik aşamasının sonuna kadar olan tüm mevcut faaliyetleriniz yaklaşan airdrop için uygun olacaktır diyor. Yani buradan sayılacağı anlamını çıkartabiliriz dostlarım. Fakat resmi bir açıklama yap, yapılmadı bununla alakalı. Burada böyle diyor ama ileride bir problem yaratır mı bunu ben de bilemiyorum. W-coin adminlerine de ulaşılmıyor zaten. W-coin chat grubu vesaire. Oradan ulaşamadık ama benim kendi tahminim sayılacaktır yirmi Kasım'a kadar W-Galaxy alırsanız. Çünkü henüz airdrop hesaplanmadı. W-Galaxy varsa elinizde buna göre hesaplanacaktır. Airdrop'a katkısı olacaktır. Ama bu tür oyunlarda yatırım yapmak çok fazla kazandırmıyor. Özellikle oyuna erken başlamadıysanız, çok fazla bir coin'iniz yoksa, ilgilenmediyseniz, görevleri tamamlamadıysanız, stake işlemleri yapmadıysanız, örneğin iki üç hafta önce oyuna başladınız, arada girdiniz ya da iki ay önce başladınız fakat çok ilgilenmediniz. Gidip de W-coin almanın, W-Galaxy almanın bir mantığı yok. Neden? Çünkü siz ona bir ton vereceksiniz. Belki size vereceği airdrop miktarı bir ton olmayacak ya da çok az üstünde olacak. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu durumlarda riskler her zaman size ait dostlarım. Bakın ben her şeyi söylerim. Böyle böyle bir durum var derim. Ona göre hareket edebilirsiniz diye belirtirim ve tercihi size bırakırım. Demek istediğimi anlamışsınızdır. Şimdi bu detayları anlattıktan sonra gerekli açıklamalar yine geldi. Burada V takımından bir hediye var dediler. Oyuna girdiğinizde bu sizlere verilmiştir altı Kasım'da. W-coin yolculuğunuz nasıl gidiyor? Bunlar hakkında açıklamalar geldi. Şimdi otuz yedi milyon kişiye ulaşmışlar. Bunu da belirttiler ve W-coin O K X ile işbirliği yaptı. O K X Wallet ile inanılmaz derecede başarılı bir kampanya tanımladık diyor. W-Coin'e girdiğinizde o O K X görevlerini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli bir husus var. Öncelikle bununla başlayayım. Bakın burada V A kısmı var. Gördünüz mü? V Galaxy'nin yanında. Daha önceki videolarımda da söyledim. Buraya tıklayıp buradaki V bakiyenizi arttırmaya çalışın. Bunların level'ını arttırıyordunuz. sekiz saatte bir gelip burada claim yapıyorsunuz. W-Galaxy aldığınızda bu claim miktarını iki katına çıkarıyor. iki x veriyor demiştim. Burasını unutmayın dostlarım. W-Galaxy bu. V Galaxy'de görevlerden üç x ödül alıyorsunuz. T G'de yani airdrop miktarınızda yüzde yüz kilitsiz bir şekilde alacaksınız çekim yapılırken. Ekstra iki x V claim'i az önce gösterdim ve çeşitli etkinlikler, ödüller sizler için olacak diye belirtmişler. Burada bunu gösterdim. Test kısmına gelelim. Bakın O K X görevlerini buradan tamamlayabilirsiniz. O K X borsasına üyeyseniz U I D'nizi direkt yazıp görevleri yapabiliyorsunuz. Aktif kısma geldiğimizde burada aktif görevler var. Bu görevleri de tamamlayabilirsiniz. Burada geçmiş görevleri vesaire gösteriyor. Bu kadar. Onun dışında staking kısmı bu kısım yani yirmi dört Kasım'da, yirmi Kasım'da daha doğrusu kapanıyor.
Boz kısmı da ardından kapanacak belirli bir süre sonra. Sonrasında dokunarak kazanma olayı, yani bu işlem kapanacak. Bu adımlardan sonra dostlarım listelenme duyurusu yavaştan gelecektir diye düşünüyorum. Bakın burada cüzdan da var. Buraya cüzdanınızı da bağlamayı unutmayın. Şu an W-Coin airdrop aşamasına geliyoruz. Az kalmış. Sonra da borsada listelenme gerçekleştirilecek. Bilginiz olsun. Tüm detayları da bu şekilde W-Coin hakkında vermiş oldum. W-Coin'i seviyorum. Bizi çok uğraştıran bir proje olmadı ve arayüzü güzel, oynaması zevkli, basit, stake mantığı var. Airdrop konusunda yine beklentiler yüksek olmasın. Yatırım istemedi bizden en önemlisi. Sadece W-Galaxy istedi. Dediğim gibi bu konuda çeşitli uyarıları yaptım. Şimdi dilerseniz Ton Station'a geçiş yapalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Ton Station videosu ile devam edelim. Burada belirli detaylar paylaşılmış. Sidus Heroes Believer'a özel Sun Token airdrop'u getirdik diyor. Sizi ve ekosistemimize olan katkınızı takdir ediyoruz demiş. Bunları geçiyorum. Ton istasyonu toplam Sun arzının yüzde ikisini bu vesileyle ayırmış. Yani burada Sidus'a inananları kimleri sayıyoruz vesaire detaylı yazımızı okuyun demiş. Liste uzun, bu yüzden uygun olup olmadığınızı kontrol edin diyor. İşte birkaç kılavuz. Tüm airdrop yarışmacılarının Ton Station uygulamasındaki airdrop sekmesinden MetaMask cüzdanlarını bağlaması gerekiyor. Cüzdanların anlık görüntüsü yirmi beş Kasım Türkiye saatiyle on altı sıfır sıfırda alınacak. Sadece borsa dışı cüzdanlar, yani on-chain olması lazım. Borsa dışı cüzdanlara çekim yapılacaktır diye belirtilmiş burada. Yani borsalara çekim vermemiş şu an Ton Station, bilginiz olsun. MetaMask'e çekim gerçekleştireceğiz. Bunu da birazdan göstereceğim ama tak diye anında tokenlarınız oraya düşmeyecek. Bunların bir tarihi var. Tüm hak kazanan katılımcılar arasında adil dağıtımın sağlanması amacıyla takım cüzdanları airdrop'a katılmayacaktır diyor. Türkçe'ye de bir garip çeviriyor. Yani takımdaki kişilere airdrop vermeyeceğiz vesaire diye belirtmişler kısaca. Şimdi bunu gördünüz. Direkt uygulama üzerinden göstermek istiyorum. Açıklamaları aktarmak istedim sizlere. Tekrardan burada ikinci sezondan bahsediyor. Ton Station'ın ikinci sezonu başlayacak diyor. Burada bizim için önemli olan on beş Kasım'dan itibaren Ton Station'daki aktivitenizi takip etmek ve ödüllerinizi buna göre teslim etmek için özel tasarlanmış Sun puanları kazanacaksınız diyor. Heh, şurada anlatıyor bunu. Yeni sezonda listelenmesi amaçlanmayan dahili sezonluk sıralama puanları olan Sun puanlarını topluyoruz. Yani burada ikinci sezondaki Sun puanlarınız asla listelenmeyecek.
Bunun amacı oyuncuların aktivitelerini ve sezon boyunca yaptıkları yönlendirmeleri yansıtmak. Neye yarayacak dostlarım? İşte Telegram projeleri için ekstra bir pay ayrılıyor ya. İşte Tun'da bunu siz kitleyeceksiniz vesaire. Onlardan kazanacaksınız. Bu Two Market'taki gibi düşünün ama bunlar önce airdrop'u veriyor. Sizlere payınızı verecekler. Yani airdrop dağıtımında bir sıkıntı olmayacak. Ek olarak da böyle bir şey getirdik hani gibi söylüyorlar. Aralık ayı başında listelenmesi bekleniyormuş. Borsalarla görüşmeleri devam ediyormuş. Ve token ekonomisi de Kasım sonunda duyurulacakmış. Hemen oyunu başlatalım. Detayları anladınız değil mi? Her şeyi anlattım. Bakın ikinci sezondan bahsediyor. Şimdi bakın. Burada bir ekran geliyor karşımıza. Claim dediğinizde sıfır nokta beş ton ödeyip buradan ekstra bir kazanç elde edebiliyorsunuz. beş bin tane ton station veriyor sizlere. yirmi tane çark çevirme hakkı veriyor ve on tane de oyun hakkı veriyor. Burada bizim airdrop miktarımız zaten belirlenmiş dostlarım. Belirlenmiş vaziyette. Bakın airdrop sekmesine tıklayalım. Burada airdrop miktarımızı gösterecektir. Yapmamız gereken işlemler şu. Burada cüzdanımızı bağlayacağız ve bana bir kahve ısmarla diyor. sıfır nokta beş ton işlem gerçekleştireceğiz. Telegram kanalına katılacağız ve burada bir tweet paylaşacağız. Bunu anlatıyor. MetaMask'e cüzdanımı bağlamak istiyorum. Önce MetaMask'imi indirip telefonumda kurmam lazım. Bunu da sizlere göstereceğim şimdi. Şimdi MetaMask'i açtım dostlarım. Bakın uygulamadan gösteriyorum. Başla diyorsunuz. Cüzdan kuracağız burada. Yeni bir cüzdan oluştur diyorsunuz. Burada size belirli kelimeler verecek. Bunları not edin ve ekran görüntüsünü alın. Asla da kaybetmeyin. Yoksa MetaMask'e erişemezsiniz. Bunu çok fazla kişi yaşıyor. Her seferinde videoda defalarca kez bahsetmeme rağmen girişteki bu kelimeleri ekran görüntüsüne almıyorlar, siliyorlar, not etmiyorlar. Sonrasında ne yazık ki cüzdanlarına erişemiyorlar. Kabul ediyorum diyoruz. Buna tıklayıp aşağıya doğru iniyoruz. Sizlere cüzdan kurulumunu da gösteriyorum. Kabul edin diyoruz. Şimdi bir şifre oluşturacağız burada. Hemen yapalım. Şifremizi oluşturduktan sonra MetaMask'in benim için bu şifreyi kurtaramadığını onaylıyorum kutucuğunu işaretleyip Face I D ile de giriş yapabiliyorsunuz. Ondan bahsediyor. Burayı da aktif edebilirsiniz. Şifre oluştur diyoruz ve cüzdanımız bu şekilde kuruluyor. Ben Face I D ile yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Şimdi cüzdanınızı koruyun diyor. Bakın burada bizlere gizli kurtarma ifadesi verecek. Başla diyelim. Manuel olarak bahsetmiş burada. Yine başla diyoruz. Başla dedikten sonra yine benim Face I D ile yüzümü tanıyor ve burada bizim gizli kurtarma ifadelerimiz var. Bunları bir kağıda yazın, ekran görüntüsünü alın. Sonraki sıralamada bunları girmenizi isteyecek. Görüntüle diyorsunuz.
Ve ben ekran görüntüsünü aldım şu an. Bu gü- güvenli değildir diyor. Bunu kaybedebilirsiniz diyor. Bu yüzden kağıda yazın diyor. Siz de kağıda yazın sırasıyla. Anladım diyeyim. Devam diyoruz. Burada bana birinci kelime hangisiydi onu seç. Oraya bunu yerleştir diyor. Mesela burada tıkladık. Gördünüz mü? İkinci kelime hangisiydi diyor. Üçüncü kelime, böyle sırayla gideceksiniz. Sonra yedeklemeyi tamamla deyip MetaMask cüzdanımızı kuruyoruz. Bu işlemi de rahatlıkla halledersiniz artık. Tüm detaya girdim. Video uzuyor dostlarım. Evet, başarılı bir şekilde cüzdanımızı kurmuş olduk. Görmüş olduğunuz gibi bitti diyorsunuz. Bakın buradaki kelimeleri başkalarıyla paylaşmayın. Bunlar sizin cüzdanınıza girmek için şifreniz gibi düşünün ve bir kağıda mutlaka not edin. Ve bitti diyoruz. Güvenlik güncellemelerini kontrol et diyor. Hayır, teşekkürler diyelim. Şu an bizim MetaMask cüzdanımız oluşturulmuş oldu. Ethereum Binance, diğer ağlar vesaire var. Bunlarla işimiz yok. Şimdi hayır istemiyorum diyelim ve gidelim. Ton Station'a geldikten sonra botu yenileyelim. Airdrop sekmesine gelelim dostlarım ve MetaMask var. Connect diyelim ve bu şekilde bağlantımızı Connect diyerek gerçekleştirmiş oluyoruz. Biraz beklememiz gerekebilir. Botta şu an yoğunluk olabilir. Bu gibi sıkıntılar olabilir. Bunu bizlere anlatmak istiyor. Ve bunu yapabilmeniz için yedi gün kalmış. Bakın görmüş olduğunuz gibi yirmi beş Kasım son tarih bu işlemleri airdrop checklistini yapmanız için son yedi gün bundan bahsediliyor. Bilginiz olsun. Ton Station hakkında şimdilik detaylar bunlar. İkinci sezona girilmiş vaziyette. Şu andan itibaren yaptıklarınız airdrop miktarınıza katkı sağlamayacak dostlarım. Ekstra bir kazanç olarak gibi düşünmeyin bunları. Örneğin Dogiters projesi Ton Station oynayanlara işte airdrop miktarımızın yüzde beşini ayırdık diyecek ve listelendiğimizde bu kadar vereceğiz diyecek. Bu dakikadan sonra Ton Station'da biriktirdiğiniz bu gibi şeylere yarayacak. Yani anladınız mı? on beş Kasım'dan önce yaptığınız şey airdrop miktarınıza, on beş Kasım'dan sonra yaptığınız her şey de burada oyunda ekstra ödüllere vesaire yarıyor kısacası. Cüzdanı bağladınız, her şeyi anlattım. Sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Sevildiğinizi unutmayın. Bana karşı yazmış olduğunuz yorumlar ve destekler benim için çok çok kıymetli. Hepiniz çok kıymetli insanlarsınız. Şimdiden hepinize yeniden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.